Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, terör örgütü P K K'nın kendini feshetmesinin ardından sosyal medya hesabından videolu bir mesaj yayınladı. Erdoğan, bu kararın en çok şehit yakınlarını, gazileri ve evlat nöbeti tutan Diyarbakır annelerini sevindirdiğini belirtti.
Örgütün kendini feshi ve silah bırakmasıyla artık bir daha yıllar boyunca neredeyse her gün ocaklara ateşlerin düştüğü günler geride kalmıştır. İnşallah terör yüzünden anne, eş, evlat yüreklerinin cayır cayır yandığı haberleriyle bir daha karşılaşmayacağız. Dolayısıyla bugün açıklanan kararın en büyük kazananlarından biri şehit yakınlarımız, gazilerimiz, güvenlik güçlerimiz, Diyarbakır annelerimiz, onların yavruları. Tek başına bu hakikat bile verilen mücadelenin ve gelinen aşamanın hem insani hem tarihi önemini göstermeye yeterlidir.
Erdoğan, neredeyse her gün ocaklara ateşlerin düştüğü günler geride kalmıştır ifadelerini kullanarak Türkiye'nin teröre karşı verdiği mücadelenin meyvesini verdiğini söyledi. Şehitleri rahmetle andı, gazilere ise minnet duygularını iletti.